Bir varmış, bir yokmuş.
Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımız rengini arayan portakal boya kalemlerine seslendi.
Portakal boya
Boya kalemleri. Boya kalemleri. Boya kalemleri.
Beni tanıyamadın mı?
Portakal mı? Bakayım. Ama senin rengin beyaz.
Kim var orada? <laughs> Ay, çok endişeleniyorum.
Of! Ay! Of! Beni kim uyandırdı?
Ay, evet, araya girmeden anlatabildin. Aferin sana, sana kolay gelsin sevgili portakal. Hoşça kal.
Canım turuncu, beni boyarsan, rengim olursan çok mutlu olurum.
Turuncu oldum turuncu, turuncu oldum turuncu.
Bugünkü masalımız da bu kadar çocuklar. Başka bir masalda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoş.
Duma duma dum, duma duma dum, duma duma dum. Portakalı soydum, başucuma koydum. Portakalı soydum, ben bir masal uydurdum. Portakal.